Olmadı ama şimdi Adem. Sağlığında bir problem var mı? Yok. İşlerin tıkırında mı? Tıkırında. Seni rahatsız eden it çakal var mı? Yok. Peki bunları kime borçlusun? Bana.
Sana mı?
Tabii sen farkında değilsin. Biz sessiz çalışırız Adem. Ortalıkta boy göstermeyiz fazla. Ben minnet duygusunu görmeyince sinirlenirim Adem. 300 bin dolar Adem. Hemen.
Kendine gel Çakır. Para çalmak için yanlış adam seçtin.
Sustur şu iti.
Çakır, iç kahveni çek git.
Sustur şu iti dedim.
Bunu ne ben duymuş olayım ne de Şevki abinin kulağına gitsin.
Memati! Köpek sustu. Şimdi sıra sende. 300 bin dolar.